Şirin, Şirin, merhaba küçük hanım.
Merhaba.
Şirin, Mecnun'un kafası iyice karıştı, artık kimselere güvenemez. Son hamlemizi yapmanın zamanı geldi.
Benden bu kadar. Artık hamle falan yok.
Öyle değil mi? Her şey çok güzel gidiyordu ama. Ona Şirin bütün bunları seni sevdiği için yaptı dedim ve bunu söylediğimde Mecnun'un bakışlarını ve o bakışlarla neler anlattığını gördüm.
Bugün ne gibi bir kötülük yapsak acaba?
Su birikintilerinin üstünden hızla geçip kaldırımda yürüyen fakirleri ıslatacağız.
Sonra da gidip rejim yapan kadınların önünde baklavayla börek yiyelim mi?
Dönüşte de Yalnızlar Parkı'nda el ele dolaşıp o pis, sefil, iğrenç yalnızların canını sıkalım. <laughs> Allah kahretsin, bu neymiş ya? Öf! Bu gülme işi bu şekilde değil değil mi? Hayır, bu şekilde olmaz çünkü insan telef olur ya güleyim derken. O ne kötü bir şeymiş kötülük. Ben Hacı abi o kadar zor işin var ki senin. Böyle konuşmak zorunda mıyız? Ay bu niye gırtlağım mırtlağım yemin ediyorum mahvoldum ya. Ne zormuş senin işin ya. Kötülükten tiksindim yemin ediyorum sırf şu sebepten.
Yani tam bu şekilde olmasa da buna benzer bir beraberliğimiz olabilir.
Yani artık çok geç çünkü Mecnun'un beni seveceğini düşünmüyorum. Yani ben boş yere kendimi paralamaktan başka hiçbir şey yapmıyorum.
Hayır ama böyle vazgeçemezsin. İnsanlara çıkarları uğruna herkesin yalan söyleyebileceğini göstermeliyiz. Bak şöyle yapalım.
Ya nasıl yaparsak yapalım bir şey değişmeyecek. Yani ben bu durumu kabullendim. Bence siz de kabullenin ve kendinizi daha fazla yormayın. Hem zaten ben artık gidiyorum.
Şirin, hayır. Böyle vazgeçemezsin, gidemezsin, beni yalnız bırakamazsın. Daha planımız bitmemişti.
Bence siz artık bu plandan vazgeçin. Çünkü Şirin temelli gitti.
Nereye?
Yani aslında o konuda çok fazla bir bilgi alamadım. Konuştuk ama yani Harvard olabilir, Harran olabilir.
Harvard mı? Ne işi var İngiltere'de bu kızın?
<laughs> Harvard İngiltere'de değil, Amerika'da.
Öyle mi? Pardon, Harran İngiltere'deydi.
Pardon, siz hiç coğrafya dersi görmediniz mi?
Hayır.